Bu çocuk bot ha. <laughs> Bebe bot. Sabahtan beri aynı şeyi yazıyor bak. Ne istiyorsun amına koyayım? Ne yapmamı bekliyorsun şu an? <laughs> Deli amına koyayım ya. Ya bu ne oğlum, <laughs> siktir git. Ya siktir gidin. Oğlum bir durun lan. İki yazmayın iki. Biri ya Allah yazdı. <laughs> Ya Allah. Ciddi ciddi internet mi seçiyorsunuz? Chat kardeş yapmayın. Öğrenciyim amına ne işi? Oğlum yarın bir gün illaki çalışmayacak mısın? Bağırsak lobisi kokoreçi yenilttirecek. Bağırsak lobisi devreye girecek. Abi o bağırsak ya. Bağırsaktan çıkan şey yenir mi diyenler. Ön yargılılar kokoreçi devirecek burada. Değişme şansı yok. İskender kazandı arkadaşlar. yüzde kırk dokuza elli bir. yüzde elli iki. <laughs> Tanıdık geldi. <laughs> Sağlık olsun. Türkiye'nin kaderi bu herhalde arkadaşlar. Her yerdeler. <laughs> İskender'e boykot. <laughs> üç yılın ne ajanı abi? Oğlum sen şey biliyor musun? Müslüman rolünü o kadar iyi oynamıştım ki sabah namazına kalkıyordum. Oo, neler neler. yedi yıllık planı vardır belki. Nereden biliyorsun?
Ben sıradan bir adam değilim. Ben <laughs> biraz daha ciddi konuş.
Bak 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 bak. Amına kodumun cücesi seni. Amına kodum tutamıyorum. Ya yapmayın amına koyayım, param yok. Sizi ben niye tutamıyorum? Ya! Amına kodumun. Şerefsiz. Ağlamak istiyorum. Hayır ya.
Keskin balta bize tılsım. Senin korktuğun şey benim hırsım. Son
Yarrağımı kemir amına koyayım.
Aa ne diyor lan bu size? Yipe bir de ha.
Bedir laf sok, laf sok.
Soktum oğlum, soktum.
Bir tık ezildiniz, rahat rahat.
Ne alayım?
Ne yapayım ben?
Ya salak. Belki koşar dedim kanka oradan. Götüne bir sokacaktım bıçağı amına koyayım.
Atıyor mu tekrar smoke?
İstersen.
Atalım atalım.
Devam mı?
A'ya bir yaklaşın, A'ya yaklaşın.